Evet, abilerim, ablarım, kardeşlerim, bugün neredeyiz? Bugün Şarlama Belçika'dayız. Allah razı olsun arkadaşlarımız bizlere Belçika maklubesi yapmışlar. İstiyorsanız Bismillah diyelim, vuralım mı? Bismillah! Evet. Bakalım. Tamam. Şimdi Belçika maklubemiz nasıl olmuş? Evet, temsilcilerimiz buyurun, Bismillah deyip kaldıralım. Allah yapanlardan razı olsun. Evet. Tadına bakmak ister misiniz? Evet. O zaman herkes tadına baksın. Evet. Nasıl olmuş? Çok güzel. Buradan yapanlardan Allah razı olsun. Bir gün beraber çevirmek ümidiyle ne yapıyoruz? El sallıyoruz.